Değerli dostlar merhabalar. Tekrardan Lezzet İzinde kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Sungurlu'nun çok güzel bir lezzeti olan en gizli kalmış lezzeti ciğer ekmek lezzetini tadacağız, göreceğiz, sizlere de tanıtacağız inşallah. Bu lezzet öyle bir lezzet ki Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, tüm bölgelerden sırf ciğeri yemek için gelen insanlar var. Buranın halkı çok seviyor ciğer ekmeği. Ee, nasıl söyleyeyim sizlere? Mükemmel bir lezzet, anlaş, anlatılmaz, tarif edilmez o kadar güzel bir lezzet ki lezzeti lezzet yapan içindeki baharatlar. Baharatlar mükemmel, on numara baharatlar var. Özellikle kırmızı toz biber için işin içine girince lezzet daha bir başka oluyor. Ee, Sungurlu'dayız. Sungurlu'nun şu anda şehir parkındayız. Çok güzel bir mekan. Çok güzel bir yer. Ee, sağ olsun belediye başkanımız da güzel bir yer yapmış. Ee, insanlara eğlensinler, otursunlar diye. Biz de burada gezdik. Birazdan karnımız da acıktı. Birazdan gidip ciğerimizi yiyeceğiz inşallah. Bakalım nasıl olmuş, nasıl e, olacak, nasıl tadacağız hep birlikte göreceğiz. E, hep birlikte gidiyoruz. Bu arada, bu arada en önemli şey, geçen haftalarda söyledim, yine söylüyorum. Lezzet İzinde kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. E, videolarımızı paylaşarak, yorum yaparak, beğenerek bizlere çok büyük destek olursunuz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Biraz sonra gidiyoruz lezzete. Lezzet zaten çok yakın. Parkın, şehir parkının tam karşısında. E, park piknikte yiyeceğiz bakalım ciğerimizi. Nasıl olacakmış göreceğiz hep birlikte. Gidiyoruz yavaş yavaş. Park pikniğe geldik. Park piknik Cengiz Usta. Merhaba usta, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bugün Sungurlu'nun gizli kalmış lezzeti ciğeri tanıtacağız inşallah sayenizde.
İnşallah, inşallah, evet.
Ciğer, ciğer dedim mi akla Cengiz Usta gelir. Gerçekten Sungurlu'nun en lezzetli ciğercisi diyoruz. Merhabalar. Şimdi içeri giriyoruz yavaş yavaş. Bakalım ciğer nasıl olacakmış, nasıl yapacakmış usta bize bir göstersin. Hep birlikte içerideyiz.
Hayırlı işler abi.
Evet ustam, biz ciğer yemeye geldik, acıktık.
Evet, hoş geldiniz.
Sungurlu'yu gezdik, gezdik, parkı gezdik. En son şimdi dedik bir ciğer yiyelim.
Evet.
Bakalım nasıl yapacak ustam. Gel bakayım ustam şöyle. Ustam on numara kesimlere başladı bakalım.
Ustam şimdi bizim ekmek arası ciğerimizi hazırlıyor.
Evet.
Ustam şimdi bu ne ciğeri? İlk önce onu bir anlayalım.
Dana ciğeri.
Dana ciğeri.
Evet.
Dana akciğer mi karaciğer mi?
Akciğer.
Akciğer. İşte buradaki özellik bu.
Evet.
Herkes karaciğer zannediyor ama akciğer arkadaşlar.
Evet. Evet.
Öyle bir lezzet ki akciğer normalde kimse sevmez ama normalde.
Evet.
Ama burada herkes bunun aşığı arkadaşlar.
Evet. İnce ciğer olarak bilinir.
İnce ciğer olarak biliniyor.
Evet.
Hatta bunun bir hikayesi var. Onu da sonra yemekten sonra size anlatacağım. Şimdi ustam sen hazırlamaya başla bakalım.
Tabii. Tabii ki.
Evet, ciğerlerimiz aynı kıyma gibi gözüküyor geriden değil mi ustam?
Evet. Makinede çekilmiş hali bu.
Bu makinede çekilmiş hali.
Evet. Evet.
Ustam peki bu mesela şimdi biz tüm ekmek bir ciğer alıyoruz. Doğru mu?
Evet. Evet.
Ee, bunun fiyatı ne kadar? İnsanlar geldiğinde, Sungurlu'ya geldiğinde çok pahalı mıdır, ucuz mudur diye kendi kendine.
Gerçekten çok uygun. Hiçbir yerde bulunmayacak şekilde on iki lira. Tüm ekmeği on iki lira, evet.
on iki lira. Tüm ekmek on iki lira.
Yarımı altı lira, evet.
Evet, yarım ekmek altı, tüm ekmek on iki lira.
Evet. Evet, evet.
Gerçekten uygun bir fiyatı var. Evet, içlerine ne atıyoruz bakalım şöyle bir.
Evet. Evet.
Marulumuzu atıyoruz abi.
Marulumuzu atıyoruz. Soğan, soğanımız, evet soğanımız.
Olmazsa olmaz soğanımızı atıyoruz.
Ee, biber, yeşil biber.
İsteğe göre tabii ki yeşil.
İsteğe göre tabii değişiyor tabii ki. Sade soğan yiyenler de var. Sade, evet, domatesi de atıyoruz.
Domatesimizi de atıyoruz.
Baharatımız, evet, evet, evet.
Evet, geldik şimdi işin püf noktasına geldik değil mi abi?
Püf noktası toz acı biberimiz meşhur.
Bu lezzet acı yenecek, doğru mu?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, bu lezzetin en önemli özelliği toz acı biber. Ne kadar çok bol olursa olmazsa olmaz.
Evet. Olmazsa olmazıdır, evet.
Doğru. Onu buna lezzeti veren toz acı biber.
Evet. Evet, isteğe göre tosta basıyoruz, istemeze de basmıyoruz.
Evet, biz o zaman tosta basalım diye bir de öyle deneyelim biz.
Tabii. Tabii.
Evet, ciğerimiz hazırlanıyor. Birazdan yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Ustam ellerine kollarına sağlık. Yedikten sonra lezzeti size tarif edeceğiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Tüm dışarıdan gelen misafirlerimizi direkt Sungurlu'ya geldiklerinde Park Piknik'e bekliyoruz.
Bekliyoruz, evet.
Bu lezzeti tatmaya bekliyoruz.
Evet.
İnşallah birazdan yedikten sonra da.
Evet. Avrupa'nın dört bir çapından gelenler var.
Evet.
Almanya'dan, Avrupa'dan, Hollanda'dan bu lezzeti tatmak isteyip de tadını bilenler, bırakmayanlar. Mesela Ankara'dan ilk defa arabadan inip de koşa koşa buraya gelenler var.
Buraya gelenler var değil mi?
Bu lezzetin içinde, evet.
Evet. Aynen öyle hakikaten.
Yemeden gitmeyeyim diye. Gerçekten o şekilde yani bu lezzet. Gerçekten tadılması gereken bir lezzet yani. Hani yenmeden de yemez. Gelsinler, tatsınlar, her yerden baksınlar tadına. Ondan sonra karar versinler.
Aynen öyle.
Çok meşhur bir lezzetimiz yani Sungurlu'ya özel.
Biz biliyoruz ama tatmayanlar için tekrar söylüyoruz.
Evet. Evet, Sungurlu'ya özel yani.
Muhakkak ki uğrayınız.
Sungur'da, Sungur'dan başka yerde yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Gelenler de o şekilde söylüyor. Ankara'dan süre, sürekli her yerden gelenlerimiz var. İstanbul'dan e, kilolardan alıp götürenler var tabii ki.
Evet, doğru doğru doğru. Aynen.
Kilo kilo alıp götürenler var. Ekmek arası götürenler var. Sağda alıp götürenler var. Yani çok meşhurdur ciğerimiz. İnşallah herkesi bekliyoruz Sungurlu'ya.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Sungurlu'muzun bir değeri.
Evet, Sungurlu'muzun değeri.
Çok teşekkür ederiz ustam.
İnşallah daha da tanıtılacak, her yerde bilinecek. Daha da e, dışarıya doğru açılacağız inşallah.
İnşallah. Evet, biz geçiyoruz şimdi masamıza.
İnşallah.
Ustam birazdan yemeğimizi gönderecek.
Evet. Tabii, tabii.
Sağ ol ustam, görüşürüz.
Afiyet olsun.
Evet, ciğerlerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sıcacık ekmeğin içinde ciğerimiz, soğanımız, toz biberimiz, yeşil biberimiz. on numara bir lezzet arkadaşlar. Biz biliyoruz tadını daha önceden yediğimiz için. Yemek e, yemeyen arkadaşlar da kesinlikle tavsiye ediyoruz. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlarımız da yiyor burada.
Ankara'dan
Sungurlu'nun geleneksel bir lezzeti, en sevilen lezzetlerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, ayran, bunun yanında olmazsa olmazımız da tabii ki ayranımız. Ayranla yiyeceksiniz.
Biz An- Ankara'dan geldik. Ankara'dan geliyoruz biz.
Evet.
Her geldiğimizde, her fırsatta mutlaka ciğer yemeden gitmeyiz biz.
Evet, evet.
Evet.
Aynen.
Gelsinleri öneririz inşallah.
Ankara'dan gelen dostlarımız. Evet, afiyet olsun diyoruz size de.
Bütün
Gördüğünüz üzere Ankara'dan gelip burada ciğer yiyorlar. Özellikle ciğer yiyorlar ki lezzetini çok iyi biliyorlar. Biz de lezzet tadacağız. Şöyle ayranımızı çalkalayalım.
ciğer, ciğer ekmeği sevenleri Sungurlu'muza bekleriz.
Evet, evet. Te- çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kesinlikle herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Paşam senin neydi?
Köfteydi abi.
Tabii.
Bakalım bakalım şöyle bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla etmiyor oradan. Buyurun abla, hoş geldiniz. Buyurun.
Bu yemeği yerken ağzınızın kenarı kıpkırmızı olur.
Aynen öyle. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu yemeğin özelliği böyle. Peçeteyi alacaksınız, ağzınızın kenarını sileceksiniz. Toz biber yapışıyor. Ama lezzet gerçekten anlatılmaz, yaşanır. Tarifi çok mümkün değil. Çok lezzetli. Yemeğimizi yedikten sonra da ciğer sevmeyen adamın hikayesini anlatacağım size. Sungurlu'ya gelip de nasıl ciğer yediğini. Şimdilik biz yemeğimize devam ediyoruz. Biraz sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, yemeğimizi bitirdik. Çok güzel bir yemekti. Çok güzel bir ciğer ciğerdi. Gerçekten ellerinize kollarınıza sağlık ustalarım. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi geldik ciğerin asıl ee, ciğer sevmeyen adamın hikayesine. Arkadaşlar Sungurlu'ya baba oğul araba almaya geliyorlar.
Bir ay.
Bir ekmek bir ayran.
Yıllar önce. Diyorlar ki işte e, arabayı da ciğerciden alıyorlar ha, tesadüf.
Ciğer değil mi abi?
Ciğer abi.
Ondan sonra ciğerci diyor ki abi diyor e, gelin diyor size diyor Sungurlu'nun ciğerinden, meşhur ciğerinden diyor ikram edelim falan. Adamlar diyor ki baba oğul ikisi de biz diyor biz ciğer yemeyiz kardeşim, ciğer yenir mi diyor ya. Tabii ciğerin meşhur olduğunu bilmiyorlar. Ciğerci de ciğerini tanıtmak istiyor bir yandan. Onlara sevdirmek istiyor. Diyor ki o zaman ben size diyor kıyma vereyim olur mu diyor. Ekmek arası kıyma diyor. Olur abi diyor, mükemmel olur. Kıymayı yeriz. E, kıyma nihayetinde ettir.
Ayran bir tane değil mi abi?
Yarımşar ekmek kıyma veriyorum ayağına.
Bereket versin.
Yarımşar ekmek ciğer ekmek veriyor. Bol böyle e, biberli, acılı. Adamlar yiyor. Abi diyor bu nasıl bir kıymaymış? Biz hiç böyle bir yerde kıyma yemedik. Kıyma o kadar mükemmel olmuş ki diyor yani çok farklı bir lezzet olmuş. Kıymaya benzemiyor ama çok güzel kıyma. Sen bize yarımşar ekmek daha gönder ustam diyor. Abi yarımşar ekmek daha yiyorlar. Ondan sonra ciğerci ustam diyor ki nasıl olmuş ciğerler diyor. Ne ciğeri diyor ya. Sizin yediğiniz ciğerdi diyor. O, biz diyor e, kıyma yediğiniz zannediyorsunuz ama diyor yediğiniz diyor ciğerdi. Ondan sonra o baba oğul gerçekten Sungurlu'ya her geldiklerinde ciğer yiyip gidiyorlar. E, o lezzeti e, dediğimiz gibi tüm Türkiye biliyor. Tanımayanlara da gelsinler burada bu lezzeti tatsınlar. Mükemmel bir lezzet olduklarını, olduğunu kendileri de görecek. Ustam senin son olarak söylemek istediğin şeyler var mı?
Ya e, tatmadan bilmezler tabii. İlla ki tattıktan sonra bir daha gördüğünüz gibi içeride yediniz az önce. Sürekli isteyenleri gördünüz yani. Çeyrek olsun, yarım olsun. Ekstra isteyenler sürekli oluyor.
Evet.
Çünkü lezzetin farkına varınca insan yemek istiyor. Sürekli de yediriyor yani bir şey yani.
Evet.
Yedikten sonra da vazgeçemezler inşallah. Yine öyle aynı şekilde devam ediyor yani lezzetimiz.
Evet, evet. Aynen öyle ustam. Çok teşekkür ederiz ilginiz ve alakanız için.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar başka bölümde görüşmek dileğiyle şimdilik kendinize iyi bakın. Dediğimiz gibi abone olmayı unutmuyoruz kanalımıza. Kanalımıza destek vermeyi unutmuyoruz. Tüm Sungurlu, tüm Türkiye bizlere destek verirse eğer bizler de bu yolda sizlere daha güzel lezzetleri tanıtmaya elimizden geldiği kadar çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz. Sungurlu'nun başka bir lezzetinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.